Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Merve kızımız annesi Mevlide Hanım'la beraber bahçede büyüyen mısırları seyreltiyoruz. Artık yavaş yavaş ürünleri şey yapmaya başladık işte seyreltip işte diplerini şey yapacağız işte tekrardan çapalayacağız falan. Böyle bir şeyler yapmaya başladık. Yani o kazma mazma tohum ekme zamanı bitti. Bundan sonra böyle işte şu mısırlar mesela burada iki tane var. Üçüncüyü alıyoruz. Çünkü neden? Sıkı olursalar olmazlar. Bak ne kadar büyüdü bu, görüyor musun? Mevlide Hanım.
Anne.
Baksana. Kocaman oldu. Bak oradakiler daha küçük, buradakiler daha büyük. Şey olsun.
Kolay gelsin ablacığım.
Teşekkür ederim canım. Merve alış alış. <laughs> Şurada üç tane yan yana var.
Hiç koparma.
Kalsın.
Yani Uzak kalsın.
Kalsın. Ha, kalsın. Onlar çok sıkı zaten. <laughs> Merve.
Nerede? Orada.
Hüseyin abi civcivleri kuluçkadan çıkarttı. <laughs> Civciv. Civciv bunlar. Ay inanmıyorum. Maşallah subhanallah nazar değmesin. Kaç tane var?
Ay maşallah.
30 tane.
30 tane üst üste istiflemiş. Allah seni iyi etsin. Şunun güzelliğine bak maşallah.
Ay çok tatlı maşallah.
Cinsi mi bunun cinsi ne? Her şey var karışık kuruşuk. Oy cennet o tatlı çençen.
Maşallah.
Şunlara bak. Ay iki tane versene bana. İki tane yeter. İki tane istiyordum zaten.
Mustafa da beni öldürsün ondan sonra.
Hayır hayır ne münasebet.
He,
Orada da. Ay onlar ne?
bunlar da bıldırcın.
Ay bıldırcın. Ama şu bıldırcın değil.
Bıldırcın o da beyaz.
Şu beyaz yok canım.
He he.
Ay bu da bıldırcın.
O da beyazı, beyaz cinsi
Allah'ım.
Çok tatlı.
bıldırcın.
Beyazı da mı var? Uçamıyor nasılsa değil mi?
Uçar.
Uçar. Doğaya gider.
Yakalarsın ondan sonra.
Doğaya gider Allah'ım.
Bir tane dolaşıyor zaten buralarda. Kaçtı bir tane.
Gerçi bunlardan mı?
Büyük ha.
<laughs> Ay çok tatlı. Evet.
Yukarıdan bir uçtu ta buraya kadar.
Hüseyin abi burada hem bıldırcın hem de tavuk besliyor. Kuluçka makinesi var. Bugün de kuluçkadan çıkarttı onları. Herhalde tavukların altına mı koyacaksın yoksa ayrı bir yere?
Buraya koyuyorum artık. Orada kokmaya başladı.
Büyüdüler. Ha.
Sığmıyorlar.
Hüseyin abi bir ay sonra iki tane verir misin bana?
Hı.
Benim için bakar mısın? Mesela <laughs> yemlerini alırım.
Ha ha ha.
İki tane. Çünkü ben ofa gideceğim, geleceğim.
Ha ha ha. Ha, ha, ha. Ben onların hepsini veriyorum şimdi.
O yüzden. Ya verme iki tane, 10 tane demedim ya.
Beş ver.
Al ya, al al.
İki tane şuraya bak Merve.
Çok tatlı.
Ama aa, bu değişik. Şuna bak, cins mi diyorum, yok diye. İşte cins işte, şuna bak. Cinsini cinsini cinsini.
Boynu kel onun.
Kelaynak bu, kelaynak. Bak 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 bak. Nasıl güzel. Allah'ım yarabbim. Of of of. Ya git yerine koyan hayvanlar üst üste ya Hüseyin abi.
İki kova götürdü.
<laughs> Ayla taşı.
İki kova daha götürüyor.
İki tane bana ayırıyorsun. Evet arkadaşlar.
Civcivlere.
İki tane civciv, Hüseyin abi yok yok diyor ama o dayanamaz. Bana iki tane civciv verir. Bir ay sonra çünkü ofa gideceğim geleceğim. Şimdi bakamam. Bir ay sonra biraz daha toparlamış olur. Kümese koyabilirim onu. Bakabilirim. Ne yaptın?
Bunları.
Şeye koydun mu şeyin içine? Koydun. Bitti mi orası da?
Bitirdim.
O şeyleri gördün mü?
Biraz erik topladım oradan. Helal etsinler bana.
<laughs> Helal helal. Yabancının değil. <laughs> Sorun değil.
Çünkü ekşi bu ya.
Bak burada da incir ağacı.
<laughs>
Şu erik de çok güzel bir erik. Şu da
Yok, bu erik çok güzel.
ekşi, sen ekşi seviyorsun. Aslında senin için ideali o. Neden biliyor musun?
Hı hı.
Şeker hastası olduğun için o sana çok ideal.
Hı hı.
Şuradan bir daha alayım.
Hayır ya.
Bak şimdi.
Ay şu erik çok güzel.
Sen bu erikten bir ye.
Ekşi o.
Sen bir bu erikten ye, bak nasıl bir erik.
Ekşi ben.
Bu ekşi değil. Ama şey de değil, böyle tatlı da değil.
Hmm. Hmm.
Ne kadar güzel değil mi? Bu erikten aşı yaptıracağım şeye, Hüseyin abiye. Böyle. Şeyle bardakları alalım.
Hı hı.
Ha, ben onları alayım geleyim. Gerçek. Orada dursun, biz toplayalım. Ama erikte de nasıl güzel var.
Kolay gelsin prensesler.
Sağ ol, teşekkür ederim. Evet.
Merve çok güzel.
Merve videoyu bitir de sonra sen de bize yardım et.
Merve.
Tabii efendim.
Yok öyle bu boş şey yapmak. Ama siz Yuşa'ya gideceksiniz. Bunları ne yapacaksınız?
Elime taşıyacağım var. Başka bir şey yok ki.
Vay evet ya. Biraz yorucu olacak ha.
Yeme potansiyelinde devreye geçeceğiz.
Çiçekler de var ya.
Gırtlak biraz büyük ya.
Yok yok, çiçekler de var.
Eri.
Sadece bu değil ki.
Olsun. Öyle hırtlamış yani.
Hadi.
Az toplayalım şey değil.
Geleceksin ya, o zaman da toplarsın.
Yeter tamam.
Daha bunlar duruyor burada.
Tamam tamam.
Dur dur toplayalım.
Ama çok güzel.
Bak.
Her gelen zaten daha küçüklüğünden beri böyle minik minik bile.
Ay, off tatilinde o zaman sizi çok iyi gördüm.
Herkes. Vallahi şimdi bu hızla ofa gidip çayları
<laughs>
Keseceğim.
hepsini aynen bu hızla çay.
Bir 10 gün sonra bu temponuzu off'ta bekliyorum hep beraber prensesler.
Aynen aynen. <laughs> Çaylarda. Çay bahçelerinde diyorsun değil mi? Gelsene Merve, gel gel.
Aynen.
Allah aşkına gel.
Geliyorum.
Gel yakınlaş. Şöyle şöyle şuradan gel. Gel.
Gel.
Gel şuna bakar mısın lütfen? Şunlara bir bakar mısın? Kuzucuklar.
Ya çok tatlı.
Ne kadar güzel. Yaprak kırmızı, kendisi de kırmızı.
Evet yani bu erik bilmiyorum ne kadar
Ben sana bundan fide yaparım.
yok bana bir tane.
Çok var oralarda, yavruları var. Kışın mesela saksıya dikersin, yazın da götürür ofa diker. Ama şeyde Tekirdağ'da yerin var, oraya dikersin.
Biz var var yedi içer orada da diyeceğim bir şey alacağım için.
Orada yapabilirsin.
Yani bir sene çekeceğim başka bir şey yok. Çekeceğim ben de.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün bahçede Mevlüde Hanım'la beraber bazı şeyleri, fideleri seyrettik. Çünkü çok sıkı oldukları zaman verimli ürün alamayız. Seyretmek lazımdı. Onları seyrettik. <clears throat> Burada çayımızı burada içtik. Böyle bir nostalji, güzel bir gün geçirdik burada. Neyse daha bitmedi. Tabii ki burada yapılacak daha çok çok işler var. Bundan sonra bol bol sulama, belki gübre çok düşünmüyorum. Çünkü bu sene ilk defa yaptığımız için toprak çok verimli. Gübrelemeden, gerçi gübrelesem de hayvan gübresi. Kesinlikle suni gübre düşünmüyorum. Gübre belki ileride bir durumuna bakacağım nasıl. Şu anda çok güzel. Mevlüde Hanım şu anda gübreye gerek yok değil mi? Çok güzel.
Yok daha tutmaları.
Gel. Gel.
Gübre gübre.
Gel anne.
Gübre.
Ya buraya gelsene.
Ha, gübre. <laughs> Şu anda erik topluyor, gösterelim onu. <laughs> Mevlüde Hanım eriğe dalmış vaziyette.
Anne. Anne bay bay yapar mısın anne?
Allah'ın istemesen durma erik şey.
<laughs>
<laughs> Erikleri çok sevdi. Çok güzeldi erikler. Ekşi ekşi olduğu için kendi ekşiyi çok seviyor. Böyle eriklerimiz aslında bir ay sonra tam o erikler olacak. Çok da güzel. Şeyi çok güzel oluyor. Böyle kaynatıp şeyi, suyu, erik suyu çok güzel oluyor.
Hay, hay buradan aşı yapsana. Canım.
O bu erik dolu. Bir sürü var. Ben sana yavru veririm.
Değil mi? Sana yavrusundan bir tane şey
Sen gel ben çekeyim şuraya gel.
Gel.
eder.
Gel gel gel.
Heh.
Evet, beraber kapatalım. Evet arkadaşlar.
Ben de ön selfie yapayım, kapatalım. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün bahçeden Merve ve arkadaşım Mevlüde Hanım'la beraber size veda ediyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın, bende kalın.